Biliyor musun, dünyada keşfedilmemiş tek bir yer kaldı. Oraya hiç ayak basmadın. O yer neresi mi? Senin kendi kalbin. Kalbin içinde öyle mucizeler var ki onları keşfetmeden gerçek huzura asla kavuşamayacaksın. Allah Kur'an'da sana şöyle seslenir. Onlar yeryüzünde gezip dolaşmazlar mı ki düşünecek kalpleri olsun, işitecek kulakları olsun. Hac Suresi 46. Peki sen hiç kendi kalbine yolculuk ettin mi? İçindeki mucizeyi, Rabbinin sana verdiği benzersiz gücü keşfettin mi? İçindeki huzursuzluğun, mutsuzluğun ve yorgunluğun sebebi belki de kalbinle arana koyduğun mesafedir. Onun sesini duymayı bıraktığın için olabilir mi? Bugün dışarıda değil, içinde ara huzuru. Kalbine dön, onun sesini dinle. Unutma, kalbinde Allah'ın sana bahşettiği mucizeler gizli. Onları keşfettiğin gün hayatın yeniden başlayacak.